Merhaba sevgili oyungezerler, yepyeni bir League of Legends videosuyla daha karşınızdayız. Biraz uzun bir ara verdik ama güzel videolarla karşınızdayız şimdi. Evet, üç numarada Kırzeniz'i Ziggs ile izledik. Bakın <laughs> o herhalde hayatında daha şanslı bir ulti bir daha atamayacak galiba. Bakın ağır çekimde de görüyoruz. Bir tane ulti ile Penta'yı çıkartıveriyor orada. Şimdi tebrik mi etsek bilemedim ama <laughs> yani orada beş kişiyi alıyor. iki numaraya geliyoruz. iki numarada da Konvov'u Ezreal ile izleyeceğiz. iki numarada da şanslı bir kill var. Bakın gelişi çok güzel. Evet, şurada dikkat, bakın birisi base yapıyordu derken base yapan Nidalee orada ışınlanır ışınlanmaz <laughs> Ezreal'ın ultisine yani takılıyor mu diyelim artık <laughs> ne diyor ne diyelim bilmiyorum ama orada gidiveriyor. Ezreal şanslı bir kill daha alıyor orada. Geldik bir numaraya. Bir numarada haftanın hakkını veren bir kill vardı gerçekten. Tonfur'u Lee Sin'i ile izleyeceğiz burada. Akıllıca bir oyun çıkartıyor, güzel bir oyun sergiliyor ve rakibini almayı başarıyor. Bakın burada hani minyonların bir kısmını toparladıktan sonra level dezavantajı da olmasına rağmen bir şekilde burada Jax'tan sıyrılacak ki canı da bayağı gidiyor ama dikkat ederseniz ki şu an kendisini kule altına çekmeye çalışıyor. Evet, skillini kullanarak kaçtı. Şimdi kule altı oyunlarına başlıyor. Nitekim Jax'ın canını da orada bayağı azalttı. Bakın güzel bir hamleyle geri gönderiyor. Ardına, ardına gerçekten orada korkmadan canının az olduğunu bile bile kendine güveniyor, dönüyor ve orada Jax'ı çıkartıyor. Bakın burada zaten Jax'ın canı kule altı savaşlarından dolayı bayağı azalıyor. Tam üstüne doğru gelecekken bakın burada kendisini geri gönderiyor. Ve ardına kuleden bayağı bir hasar yiyen Jax Lee Sin'in ellerinde ölü veriyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Tonfur gerçekten güzel bir oyun çıkarmış. Arkadaşlar sizlerden daha güzel videolar bekliyoruz. Elimizde güzel videolar oldukça sizlere bu yayını yapacağımızı tekrar tekrar belirtmek isterim. Daha sonra daha iyi videolarda görüşmek üzere.